Ne yapıyorsun? Hadi kayıtlara başladık.
Ne, masaya bakıyorum, Allah Allah.
Hay inandık biz de. Hadi gel gel halıya gel halıya.
Tamam. Dur, halıya gitmeye bence burada başlayalım.
Tamam. Hepinize merhabalar.
Ne yapıyoruz?
Bugün şu an ve şu saniyede eşya tanıtımı yapacağız ve normalde bizim farklı bir şehirde bir bavul dolusu yapma.
<laughs>
Bir bavul dolusu miniş ailesine katılan insanlar vardı.
Ki o başka yerde kal, başka bir şehirde. Dırırın.
Evet, o yüzden sadece bizim sahibimiz sadece bu kadar eşyası olabildi. Öbürkü eşyaları o şehirde kaldı.
Dırırın.
O yüzden biz de yeni eşyalar falan filan aldık ve şimdi sizlere göstereceğiz. Hemen gel.
Ben başlıyorum.
Gel Pudra. Tamam. Başla başla başla.
Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi burada bir yatak yaptık kendimize. Ranzada üstte bir şey yazıyor. Altta bir şey yazıyor. Bunu Evet, yastık var orada bir tane.
Yastık.
Bunlar dinlenme yerleri. Bir de şurada da daha demin birkaç dakika önce yaptığımız bir tane koltuk var. Bence çok güzel. Sonra burada daha bunu da yine bugün aldık bu koltukları. Pek bize göre uygun değil ama bu koltuklar olsun, idare ediyor. Bunu <laughs> şu an çok utanıyoruz ama bunu damacanın kapağından yaptık. Evet.
Arkada da bir puf var arkadaşlar.
Burada da bir tane puf var böyle.
Evet.
Sonra burada koltuklar, masalar. Bu böyle. Bence çok güzel.
Bu arada o makyaj şeyinin şeyi arkasındaki de çalışma masasının koltuğu.
Evet. Bu da böyle. Bu kadardı. Burada da böyle bir değişik bir koltuk var. Sonra sıra.
Ben de.
İsmin neydi senin kız?
Pembiş. Ha, hep unutuyor arkadaşlar benim ismimi. Bu arada kameraman, kameraman sana diyorum. Duyuyor mu beni? Her neyse. Evet, sakın mikrofonu elinle kapama. Her neyse, ben şimdi şunları anlatacağım. Burada yiyecek malzemeleri var. Taşmış hatta şöyle. Dökül. Burada iki tane süt şişesi var. Hayır, dokunma Dokunma, dokunma.
Yiyesim geldi, ne yapayım?
Lütfen lütfen lütfen. Burada iki tane süt şişesi var. Şöyle göstereyim. Şu süt şişesi. Aa! Dur tutayım.
Milk.
Milk yazıyor. <laughs> Burada da ondan vardı ama çıkartması çıktı. Burada da bir Sprite var. Sonra böyle bir dondurma ve domates karışımı bir şey var. Ya lütfen yapma. Yeter yeter yeter.
Galiba biraz fazla kaçırdım bu yemekleri. En iyisi diyete başlayayım. Gidiyorum ben hastaneye.
Her neyse onu siz takmayın. Burada bir tane suluk var. Takamıyoruz ama. Evet. Burada bir suluk var. Bu arada birazdan göstereceğimiz kulübede de yemler var. Ama şöyle göstereyim. Burada iki tane birleşik ekmek var. Evet, görüyorsunuz. Burada da bir cupcake var. Ve burada da bir hap şeyi var. Bunun böyle bir şey. Ve burada da oyuncaklar var. Oyuncakları ayrıntılı göstermeyeceğim. Bir sürü var çünkü. Bayağı oyuncak var.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Hayır, onları sen tanıttın ama. Burası benimdi.
Ne diyorsun? Neyse tamam, sen tanıt bari.
Şöyle göstereyim. Bu altta bir masa var. Bunu daha demin yaptım. Altını boncuklardan ve üstünü de dil çubuklarından yaptım. Sonra burada bir şeyin kapağı vardı ama çok güzel bir masa oldu. Onu masa yaptık. Burada bir sehpa var. Sehpa. Onun yanında makyaj masası var. Makyaj masasını gösterir misin kameraman? Evet. Sonra şurada bir masa var. Burada bir Shop Kids masası var. Kasası vardı. Sonra şöyle kameraman. Kalemlik ve kalem var. Burada şeyler var ve arkada da bir tane masa var. Evet, sıra sende pudra.
Oh be, hele şükür dünya varmış. Heh, neyse. Şimdi burada elektronik neydi ya? Elektronik
Eşya eşya.
Tamam. Burada da elektronik eşyalar var. Bu halı elektronik değil ama siz bunu boş verin. Burada bir tane tablet var. Sonra telefon var. Evet. Sonra burada bir bilgisayar var. Burada telefon var.
Sonra burada fotoğraf makinesi diye saydığım zaman fotoğraf makinesi olmayan bir şey var. Sonra burada televizyon var. Evet.
Bu arada ben size bir şey demek istiyorum. Şu, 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 şu ve şurada iki tane şey var.
Bir de şunlar.
Onlar şu evin, şunlar şu evin setiydi arkadaşlar.
Bir de su, bir de su.
Evet, bunu demek istemiştim.
Hey. Böldün. Neyse.
Onların da videosu gelecek.
Git. Burada Legolardan yaptığımız bir tane oyun şeyi var. Yani böyle piu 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 falan yapıyorlar ya AVM'lerde. Oh, çok konuştum. Neyse. Burada bilgisayar var. Ay.
Söylemiştin.
Olsun. Bilgisayar var böyle. Sonra burada lamba var. Burada da küçük bir lamba var. Sonra burada bunu ayrıntılı göstermek istiyorum ve bakın biz kendimiz yaptık böyle. Sakız kutusunu aldık. Sonra böyle elektrik bandıyla böyle hepsini sardık. Bu gazetelerden kestik bunları, yapıştırdık. Aha da bu çıktı.
Çok güzel. Ve galiba şimdi sıra evlere geldi ve video çok uzun oldu arkadaşlar maalesef.
Evet. Kısa keseceğiz bunları ve videoyu kapatacağız.
Bunu çok anlatmaya gerek yok işte, böyle bir ev şöyle çevirebiliyoruz. Böyle içi böyle.
Arkası bomboş.
Böyle üç tane cam, kapı. Böyle bir ev yani. Bu da böyle bir kulübe.
Bir saniye. Sana asıl sihri göstereceğim. Hop. Ay. Tamam. Hoppa.
Evet, bu arada arkadaşlar dediğim gibi bizim başka evlerimiz de vardı fakat onlar başka bir şehirde kaldı. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir kulübe. Aslında bu Barbie'nin kulübesiydi ama biz onu kendimiz aldık.
Biraz çaldık ama neyse. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya dur. Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.